Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah keyifleriniz yerindedir. İnşallah her şey gönlünüzce güzel, mutlu, huzurlu, aşk, sevgi ve para dolu geçecek güzel günler sizlerin olsun diyerek güzel dileklerle başlamak istedim. Bugün yine sizler için, yine sizlerden, yorumlardan gelen bir sorunun cevabı için melek kartlarımı niyetledim, güzel enerjilerimi verdim. Sorumuz şu: aklımdaki kişiyle yaşanılacak olası gelecekte neler olacak sorusunun cevabını arayacağız hep birlikte. Evet, her zaman yaptığımız gibi bütünün hayrına olması dileğimle kartlarımı sizler için niyetliyorum, kesiyorum ve yine sizlerin rezone olmanız ve odaklanmanız adına sizlere kartlarımı bırakıyorum. Evet, aklınızdaki kişiyle ilgili olası gelecekte neler yaşanacak sorusuna cevap arıyoruz hep birlikte. Ve sizler kartlarıma her zaman olduğu gibi rezone oluyorsunuz ve yine her zaman yaptığınız gibi yine sizlere ait olan kısmı alıyorsunuz. Evet, kolektif bir açılım olduğunu da unutmuyoruz sevgili arkadaşlarım ve izleyenlerim ve danışanlarım. Bu arada özel ve kişisel danışmanlık almak isterseniz Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla Instagram adresimden DM'den yazabilirsiniz ya da 0544 405 57 90 WhatsApp hattımdan direkt bana ulaşabilirsiniz. Hep dediğim gibi arkadaşlar, benim özel asistanım, işte bir şeyim yok. Direkt ben muhatap oluyorum sizlerle ve bunu da sevgiyle yapıyorum, emin olun. Evet, hadi bakalım. Şimdi kartlarımızı niyetledik. Rezone oldunuz, odaklandınız. Haydi bakalım bakalım, bütünün hayrına olması dileğimle. Hemen kartlarımdan bakalım bakalım. Olası gelecekte aklımdaki kişiyle neler yaşanacak sorusuna melek kartlarımdan nasıl bir cevap gelecek sizler için? Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, bakalım ve bakın kendiliğinden zaten bize haberleriyle getiriyor kartlarım. Evet, bakalım buradan da bir alalım. Bir de şöyle alalım. Evet, bakalım.
Olası yakın gelecekte aklınızdaki kişiyle neler yaşanacak sorusuna cevap arayalım. Şimdi arkadaşlar hep soruyorsunuz. O yüzden dolayı hemen bir açıklama yapayım. Platonik olabilir, ex partner olabilir, eşiniz olabilir. İşte şu an ilişki yaşadığınız kişi olabilir, ayrı olduğunuz kişi de olabilir. Yani önemli olan sizin aklınızda ve kalbinizde niyetlediğiniz kişidir. Evet, her zaman yaptığımız gibi haydi bakalım tekrar söyleyelim. Bütünün hayrına olsun, güzel enerjiler sizinle olsun. Bakalım yakın olası gelecekte aklınızdaki kişiyle neler yaşanacakmış sorusuna melek kartlarımdan nasıl cevaplar gelecek. Şimdi ilk etapta hemen açarak böyle bir anlatalım istiyorum. Öncelikle ayrı, dargın, kırgın ya da küs iseniz önümüzdeki yine artık benim zamanlarımı hepiniz öğrendiniz. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Ve hep dediğim gibi biliyorsunuz ki gaybı geleceği Allah bilir diyorum. Tabii ki zamanını bilen Rabbim ama ve lakin bana verilen zaman beşli bir zaman ve yine söylüyorum ki zamansız bir açılım olduğu için izlediğiniz andan itibaren geçerli diyerek eğer ki aklınızdaki kişiyle şu anda ayrı, dargın, kırgın ya da küsseniz ya da aranızda şehir mesafesi ya da ülke mesafesi var ise o dargınlığınızın, küskünlüğünüzün biteceğini burada görüyorum yakın gelecek içerisinde. Ayrıca yine sizinle bağlantılı, hani sizi yıkıma uğratan ya da sizi üzen, özellikle kötü bir enerji etkisi altında kaldıysanız, tabii ki biz burada biliyorsunuz artık hepinize çok teşekkür ediyorum bunun için. Benim bu konudaki düşüncelerimi, bu hacı, hoca, büyü, muska olaylarına karşı olan tavrımı ve hep uyardığımı da biliyorsunuz. Eğer böyle bir duruma maruz kaldığınızı düşünüyorsanız, eğer böyle bir işlem yapıldığını düşünüyorsanız, evet, yani o aranızdaki o kötü enerjinin artık yavaş yavaş etkisini kaybettiğini, yok olmaya başladığını, çok şükür bin şükür diyelim burada. Özellikle sizi yıkıma uğratan ya da sizi üzen, etkileyen olayların artık bitmeye başlayacağını burada görüyorum. Özellikle size ihanet ettiğini düşündüğünüz, aklınızdaki kişinin aslında size karşı sadakatle geri geleceğini ya da eğer hayatınızda ise sadakatli bir tavrını bizzat yaşayacağınızı da burada melek kartlarım size müjdeliyor. Evet, güzel gidiyoruz şimdiye kadar, İnşallah devamı da güzel gelir.
Sadece aklınızdaki kişiyle bağlantılı yakın olası gelecekte şunu söyleyebilirim. Hırs yaptığınız bir konu var ise, hırslandığınız, işte bunu yapmalı, beni aramalı, bana gelmeli ya da işte benim böyle karşıma gelse benden af dilese, özür dilese gibi bir şey düşünüyor iseniz eğer, bununla ilgili özellikle de iletişimsizliğiniz var ise sabırsız davranmayın. Biraz zamana bırakın bir şeyleri. Zira sizin elinize geçecek çok güzel kozlar olduğunu burada görüyorum. Görmeyin, duymayın, konuşmayın. Hani böyle bekleyin, sabırla bir bekleyin. Elinize kozlar geçecek. Siz yine iyi niyetinizi, merhametinizi ya da vicdanlı tavrınızı muhafaza edin. Zira etrafınızda zaten yeteri kadar kafanızı karıştıran ya da size dedikodularla gelen biri ya da birileri olduğunu da burada görüyorum. Bu yüzden dolayı da o etrafınızda kafanızı karıştıran kişilerin sizden uzak olması için bence dikkatli davranın. Yani sezgilerinize güvenin diyor size burada melek destem. Ayrıca özellikle yine yakın olası gelecekte sizin şöyle söyleyeyim, düzensiz bir ilişki yaşıyorsanız, hani ilişkinizde bir var bir yok, bir geliyor bir gidiyor, bir türlü netleşemediğiniz bir durum var ise bu durumla da ilgili enteresan bir şekilde o düzensizliğin artık netleşeceğini görüyorum. Yani ya hep ya hiç, ya var ya yok. Yani bu çok güzel olacak. Yine aynı şekilde yalanlar var ise, hani size söylenilmiş yalanlar ya da aklınızdaki kişiden aranızdaki size yalan sözler gelip getirip götüren birileri var ise bunların ortaya çıkacağını görüyorum. Yine aynı şekilde yakın olası gelecekte aklınızdaki kişiden, hani o niyetlediğiniz kişi her kimse, güzel bir jest görebilirsiniz. Bir iyilik, bir lütuf ya da bir çiçek, bir haber. Yani sizi böyle mutlu edecek. Üstelik de yani böyle sizin sıkıntılı bir anınızda pat diye olacak bir olay sizi açıkçası mutlu edecek olarak görüyorum. Ama ve lakin bakın. Şimdi aklınızdaki kişiyle bağlantılı. Şimdi tamamen ilişki odaklı baktığım için burada görüyorum ki yine maalesef ki o üçüncü şahıslar, ah o üçüncü şahıslar olmasa diyeceğiz ama yapacak bir şey yok yani, görüyorsunuz.
Yine size böyle kin, düşmanlık, öfke ya da nefretle hani baktılar tabii yakın olası gelecekte bir şeyler sanki tam böyle yoluna giriyor derken böyle hani eski Türk filmlerinde olurdu ya, son anda böyle kötüler gelirdi falan ama tabii sonunda biliyorsunuz her zamanki gibi Türk polisi gelirdi ve filmler hep mutlu sonla biterdi. İnşallah sizin de öyle olur diliyorum. Ama maalesef aranıza girecek gene o üçüncü şahıslar size böyle kin, nefret ya da düşmanlık ya da kıskançlıkla davranışlar sergileyebilirler. Ayrıca yine yakın olası gelecekte belki de bir mahkemelik durumunuz var ise hani o aklınızdaki kişiyle belki de eşinizdir, boşanma aşamasınızdadır. Böyle bir durumla ilgili de artık sonuca gidiyorsunuz. Yani sonuç itibariyle yakın olası gelecekte gerçekten artık bir şeylerin hem sizin aklınızda hem karşı tarafın aklında ve kalbinde tamamen netleşeceğini ve en azından hani o aranızda samimiyetsiz olan ya da dürüst olmayan sözler, davranışlar ya da tavırların artık bir son bulacağını burada görüyorum melek destelerimin mesajıyla. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, bugünlük de benden bu kadar. Yine sizin istekleriniz doğrultusunda bir açılım yaptım. Umarım her şey gönlünüzce olur. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenilerinizi bırakmayı ve özellikle yorumlarınız benim için çok kıymetli. Yine dediğim gibi istediğiniz bütüne hizmet edebilecek soruların cevaplarını burada sizlerle paylaşacağım. Her zaman olduğu gibi. Evet, hepinizi çok seviyorum. Her birinizi tek tek sevgiyle kucaklıyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.